İyi mi sence?
Teşekkür ederim.
Nasıl kızarmış tavuk?
Valla ta ağzıma sürmedim, bir şey bilmiyorum. Güzel mis gibi koktu. Babam ruhuna des, bütün ölmüşün ruhuna des. Şu ekmek koyuveriyor.
Ekmek koyacağım anne.
Allah.
Anne seni yeneceğim ya adreste.
Canı sağ olsun, ye oğlum. Yen mi, yen mi?
Ha?
Yen demiş, ye. Ye. Aman. Bismillahirrahmanirrahim.
Tavuk nasıl anne? Yağlı mı? Nasıl geldi?
Vallahi bilmem, bakalım ağzıma alayım. Güzel.
Çok tam bir kamera çekmemişim ha.
Böyle çok mu az mı yayılıyor mu çekiyorsun diye. Ablam bir git kızdır çek ayağını diye. Bakana yer gibi böyle.